Şimdi abi baktım pamuk topluyorlar. Dedim Yücel abi nerede? Dedi ki o ördekler çiftliktedir. Ördekleri izliyordur dedi Aziz.
Geldin
<laughs> Selamünaleyküm.
Selam.
Nasılsın abi?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyi sağ olasın.
Vekilim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın abi?
Vekilim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Merhaba, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Merhaba abi. Nasılsın, iyi misin?
Allah iyilik versin.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Kısacık.
Sadullah Kısacık he.
Eyvallah, tanıdım. Hoş geldin.
Abi merhaba, nasılsın?
Gözlerinden öperim.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim abim. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Sağ ol, seni görmek daha güzel ya.
Kardeş merhaba, nasılsın? İyi misin?
Sadullah Bey nasıl gidiyor?
İyi abi, uğraşıyoruz vallahi, koşturuyoruz.
Bazen paylaşımlarını izliyorum.
Sizde ne var ne yok? He, eyvallah.
Beğeniyorum.
Vallahi elimizden gelen bağırıyoruz abi işte Mısır'ı,
Ya bağırın ya. Şey bu arabaların işte geçenlerde bu şeyin ÖTV'sini, MTV maliyeti bu kadar filan, onları izlediydim ben.
arabaları he ya. ÖTV'ler, ÖTV'ler. ÖTV'ler.
Ama ah, ses gelmiyor.
Ya abi böyle bir şey olur mu ya? 6 milyona Audi alıyor.
Olur abi. He. Onu paylaşmıştı, sen izle, ben takip ediyorum.
10, 17 milyon vergi var, toplam 24 milyon ya. Böyle bir para var mı ya?
Bak ya, bak ya. Fabrikada maliyeti kaç lira onun? Diyelim ki 6.000 lira oldu.
Bak fabrika 6 milyona satıyor abi. Fabrika üretiyor. Bak üretiyor. Gemiye bindiriyor.
Her şeyini.
Türkiye'ye gönderiyor 6 milyon abi ya.
Burada kaça satıyor?
Burada 24 milyon. 17 milyonu vergi abi.
Ne oldu ya? Ne oldu?
17 milyon.
Ne oldu?
Deli para.
Abi doymuyor bu adam ya.
Ben dedim ki şeyi verdim, kanun teklifi, bari dar gelirliye, yani hanesinde iki asgari ücretin altı olan, iki asgari ücretin altı hanede dar gelirliye ÖTV'siz verin dedim abi. ÖTV'siz verelim yani.
Ya alsın da az alsın ya.
Ya arabanın gene yetmiyor, altındaki yolu da satıyor adam ya.
KDV'sini alsın bilmem.
He, <laughs> doğru.
<laughs>
Arabanın vergisi, geçtiğin yol, geçtiğin köprü.
Yani.
Türkiye'den giden mallarımıza gümrük var. Oradan
Gelenlere yok.
pardon, kendileri buradan alacakları şeylere gümrük yok.
Fındık fıstıkta kaldırdılar gümrüğü.
Biz oradan bir şey getireceksek gümrük yok. Öyle bir dünya var mı ya?
Giderken yok kardeş. Giderken hediye verip gittiler.
He?
Aynen. Şöyle olacak, böyle olacak, şunu alacağız, bunu alacağız.
Şimdi bu gidişle Amerika kazandı bu gidişle.
Vallahi abi asıl olay tabii abi ya, şimdi diyorlar ya Trump ne kadar iyi davrandı. İşte bak sandalyesini çekti.
Hayır hayır, onu bırak parti üzerine.
Ya abi yağlı müşteri gelmiş.
Karşılıklı anlaşma.
He.
Sen ne yaparsın? Yemeğini ısmarlarsın. Sen ne kadar iyisin dersin.
Ya, keyif ya. Otelde yatırırsın, ağırlarsın.
Sen dersin ki sen bu ticareti biliyorsun dersin, değil mi?
Zaten adam ticaret adamı.
Yani
Trump devlet başkanı değil. Bu adam ticaret adamı.
he.
Bütün medya, dünya, gazeteciler.
Hep bunlar elinde.
He?
Hep bunlar elinde.
Bizdeki fark şu ama bizdeki fark şu.
Bu Orta Doğu'yu gezdi ya, Orta Doğu Körfez ülkelerini. Onun ayağına gitti, orada parayı buldu geldi. Oraya da bir sürü şey sattı.
Sattı adam, sattı.
Ama biz adamın ayağına gidip, biz bir de adamın ayağına gidip adam bizi orada satıyor yani.
Ticaret adamı ya.
Buraya da gelmiyor adam. Biz oraya gidiyoruz. Biz oraya gidiyoruz.
Yok uçak aldı, bilmem ne aldı.
Gitmeden önce de vergileri düşürdük. Gitmeden önce vergileri düşürdük.
Kaldırdı kaldırdı onların şeylerini.
He, aynen sıfırladı vergileri.
Sıfırladı otomobillerde böyle bir de artık
Tekstilci bitti zaten. Tekstil bitirdiler Türkiye'de. İplikçi yok. Pamukçu diyor ki iplik alan diyor, balya alan diyor. Bizim burada şey yok diyor. Sektör yok diyor.
sektör
Yok.
Dışarıdan hazır gelir.
Hepsi Mısır'a gittiler.
Her şey hazır geliyor.
Şimdi mesela biz baktık pamuk mu var abi orada şimdi bak gezdik şey yaptık böyle filan.
Pamuk bitecek.
Bir baktık işte Behçet abi orada.
Evet.
Bir başka da pamuk tek tük vesaire filan var.
Yok.
Eskiden olsaydı bu zamanlar nasıl olurdu yani şeyde.
Yol sığmazdı, yol.
Aynen. İstikrar yok. Abi ülkenin geleceğine olan güvensizlik kadar kötü bir şey yok. Ya millet yatırım yapmıyor, geleceğe güven.
Ya
Bundan daha kötü bir şey olabilir mi?
şimdi bu hükümet şu masanın yerinde şuraya yalnız hitap ediyor.
gerisi.
Şuraya hitap ediyor. Gerisini vazgeçmiş.
Aynen.
Aynen öyle. Aynen aynen aynen.
İşte milletin güveni oradan sarsıldı.
Aynen.
Ya mesela son verilere göre Türkiye'nin yani sermayesi 100 kişinin yani 20 kişinin elinde
Güvenmiyor artık. İtibar sıfır gitmiş.
3 ev.
yani.
Aynen. Aynen.
%20'si Türkiye'nin sermayesine
Elektrik suyu
%20,
seyrediyor.
15 milyar.
%80 ne olacak?
Köyde
Aynen öyle.
Ha köyde ya.
yani o da değil mi? Köyde ya.
%20'si de tamamına hitap ediyor
Hadi.
15 bin lira ya.
Evet evet.
sermaye olarak.
Evet, maalesef öyle.
Hadi gel bu işin içinden çık ya. Bırak yemeği içmeyi bırak ya.
Emekliye vermiyor, çiftçiye vermiyor, işçiye vermiyor, asgari ücrete çalışana vermiyor. Ha bire damga vergisi, geçici vergi, peşin vergi.
Köyde ne var ne yok ya muhtarım, nasıl gidiyor?
Vallahi köyde ne olsun? Herkes içinde gücünde. Herkes ekmeğinin peşinde.
Neşesi yok diyorum.
Herkes bir şeyler yapmaya. Ha işi yok, huzur yok.
Ya bizim Bahçeköy her türlü neşelidir, bir şey olmaz ya.
Nasıl neşe? Para olmadı mı neşe olmuyor, huzur olmuyor.
Ya olsun ya. Ya. Gerçi şimdi eskiden para olmadı da yaşardık. Şimdi Yücel abi diyor ki 3 ev var, elektrik suyu sadece 15 bin lira diyor toplam.
Doğru.
Hiç yani hiçbir şey yapma ya, otur 15 bin lira dediğin gibi.
He. Eskiden analarımız ocak yakardı.
He ya aynen. Ekmek, bazlama, şudur budur.
He, yaparlardı. Yemeğimizi dışarıda yaparlardı.